Kalecilerden.
Ama işte demin söyledim ya, 8 Şampiyonlar Ligi maçı garantisi. Hatta iyi bir kadroysan 10 Şampiyonlar Ligi maçı garantisi oyuncuların bakış açısını değiştirdi biraz.
Öyle.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde olsam bile Türkiye'deki bir takıma gitmek yerine, şimdi Galatasaray bu sene Şampiyonlar Ligi'nde ya.
Evet.
Bir de Şampiyonlar Ligi'nde olmayan İngiltere'den ama iddialı bir takım düşün. Kim var?
Nottingham Forest mesela bu sene çıkış yapanlar.
Mesela. Ya da isim olarak Manchester United. Yani şimdi bu adam şöyle düşünüyordu. Abi burada 6 tane Şampiyonlar Ligi maçı var ama burada 30 küsur hafta, 36 hafta Premier Lig var ya diyordu. Ya ben burada belki şampiyon olamayacağım, Şampiyonlar Ligi'ne de gidemeyeceğim ama dünyanın her yerinden beni bu kadar hafta seyredecekler. Bir de üzerine para da iyi. Şimdi şöyle bir şey oldu. 10 maçım var benim burada diyor. Para daha iyi diyor. Ve seneye gene şampiyon olma ihtimalim var. Ve sene Şampiyonlar Ligi'nde olma ihtimalim var diyor. Burada şöyle düşünüyor. Abi parası daha düşük. Şampiyonlar Ligi ihtimali yok. Premier Lig tamam çok büyük aset. Biraz eşitlendi. Dolayısıyla oyuncu ikna etmek Şampiyonlar Ligi'ne şey deniyor ya, Galatasaray'ın seneye kasasına birçok bu kadar para girecek, işte şöyle olacak. Onlardan daha önemlisi bence bu.